Görsel sanatlar alanındaki güncel çalışmalara alan açmak ve genç sanatçılara destek vermek amacıyla başlattığımız bu yarışmayı her yıl düzenleyerek farklı bakış açılarını görünür kılmayı hedefliyoruz. Toplumumuzun sanatla olan bağını güçlendiren ve erişimini kolaylaştıran, sanatçıyı destekleyen bir sanat merkezi olmaya devam edeceğiz.
Düzenlediğimiz bu yarışma sanat camiası açısından çok kıymetli ve önemli. Birbirinden değerli ve kıymetli eserler ortaya çıktı. Katılan, emek veren tüm sanatçılara yürekten teşekkür ediyorum.
beş yüze yakın katılımın olduğu bir yarışmadan bahsediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah sanatlarıyla, eserleriyle sınırları aşan sanatçılar olsunlar ve dünyaya da ilham versinler. Teşekkür ederiz katıldığınız için.